Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Avatar World'de birazcık ara verdim arkadaşlar. Şehir dışına çıktığım için birkaç gündür video çekemiyordum ama artık geri geldim. Seval Games geri döndü arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Lütfen bana söyleyin. Karnelerinize neler aldınız? Takdirler, teşekkürler, notlarınız nasıldı? İnanın gerçekten çok merak ettim. Arkadaşlar İlkim'in karnesi güzeldi. İlkim takdir aldı. Evet, İlkim takdir aldı. Merak etmişsinizdir belki, sizinle paylaşayım. Bu videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlara benim harika bir haberim var. Bu arada bu videoyu da sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Size bir sürprizim var. Bakalım bu sürpriz neymiş? Bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor, bazılarınız tanıyor, bazılarınız tanımıyor. Belki yarın Avatar World'de benim bir konuğum, bir misafirim olabilir. Tahmin edenler lütfen yorumlara yazsınlar. Evet arkadaşlar, başarılarınızın devamını diliyorum. Size iyi tatiller diliyorum ve şimdi videoma başlıyorum. Okullar tatil olduysa, herkes karne aldıysa arkadaşlar biz de tabii ki de karnemizi alacağız. Çocuklar yerinize oturun artık. Öğretmenim öğretmenim ne zaman karne alacağız? Ya kanka niye sıkıştırıyorsun, öğretmeni alacağız işte birazdan. Ay çok korkuyorum, acaba kaç puan aldım? Ya kanka senin derslerin iyiydi. Sadece geçen günkü yaptığımız o şeyden sonra öğretmenler birazcık ceza verdi ama yeni sınav olduk. Ay kanka dur hatırlatma, zaten çok utanıyorum. Ya kızlar of, ne konuşuyorsunuz aranızda, bana da anlatın. Bir şey yok Nazlı, hadi yerimize oturalım. Aa, Kıvılcım değil mi o? Uf, bunlar niye bana böyle bakıyor ya, anlamıyorum. Ya ne var, niye bakıyorsunuz? Arkadaşlar niye bana bakıyorsunuz? Öğretmenim bunların hepsi bana bakıyor. Kıvılcım bu halin ne kızım? Ay ne varmış öğretmenim halimde, geldim işte okula. Kızım serbest giyinmek yasak dedik ya. Ya ay ben unutmuşum. Ya niye hiçbirini söylemiyorsunuz? O kadar grubumuz var, WhatsApp grubu. Ya ben dün bir kere daha yazdım ya, sakın serbest kıyafetle gelmeyin. Of ya, sen de önce okumuyorsun sonra da böyle şeyler söylüyorsun. Konuşmuyorum seninle. Ya Kıvılcım gelmek yok dedik ya böyle serbest kıyafetle. Uf, kıskançlar ne olacak? Şimdi nefesimi tutacağım ya. Tutarsan tut, annen burada yok. <laughs> Gideyim de şurada oturayım var. Rezil oldum. Ay bir de bize kıskanıyorsun diyor. Gel kanka oturalım. Ay gözlüğüm çıktı. Ay hiçbir şey göremiyorum. Gözlüğümü bir takayım önce. Ay gözlüğü de takamam. Evet çocuklar, şimdi sırayla isimlerinizi söyleyeceğim. Gelip karnenizi alacaksınız. Sınıf birincisine bir de sürprizimiz var. Ay sürprize bayılırım.
Ay öğretmenim çeyrek altın mı takacaksınız yoksa? Yok külçe altın, aynı çeyrek altını ya kalem verirler ya kitap verirler, bilmiyor musun? Evet evet, bu sefer değerli bir hediye. Ay çok heyecanlandım. Annem de zaten bugün bana hediye alacak. Evet müdür bey gelsin de hediyenizi vereceğiz. Evet, sınıf birincisine şunu götürelim bakalım sınıf birincisi kim olmuş. Evet çocuklar, merhaba. Hoş geldiniz müdür bey. Hoş bulduk hocam. Hii, İnanamıyorum. Madalya verecekler. Evet evet çocuklar. Şimdi şöyle dursun bakalım müdür bey. Birinciye hediye vereceğiz. Şu karneyi alayım bakayım. Burak sınıfta mısın? Buradayım buradayım. Hey. Oğlum biraz daha çalışman lazım. Teşekkür aldın. Ay iyi var, teşekkür almışım en azından. Bu kadar kızın içinde iyi bile. Evet ya, bizim sınıfımızda ama çok kız çocuğu varmış. Ay ne güzel işte öğretmenim. Gel bakalım sen de Cemre. Geldim öğretmenim. Ay tokam çıktı. Geldim öğretmenim. Al bakalım kızım, bu da senin karnen. Hepsi çok iyi. Teşekkür ederim öğretmenim. Ay altını ben mi alacağım acaba? Geldim öğretmenim. Kızım niye geliyorsun? Ben söyledim mi senin ismini Zeynep dedim mi? Öğretmenim sıra bendedir diye düşündüm. Al bakalım Zeynepciğim, sıra sende. Ay benim de karnem çok iyiymiş. Gel bakalım Nazlı. Geldim öğretmenim. Al bakalım, bu da senin karnen ve takdirnamen. Teşekkür ederim öğretmenim. Ay umarım hediyeyi ben alırım. Evet Chelsea gel bakalım. Ay geldim öğretmenim, geldim. Al bakalım, bu da senin karnen, çok iyi. Sevalciğim gel bakalım. Geldim öğretmenim. Al bakalım, bu da senin karnen, takdirname aldın. Teşekkür ederim öğretmenim. Kıvılcım gel bakalım kızım. Uf, ya acaba karnem nasıl? Kızım senin biraz daha ders çalışman lazım. Kötülük yapacağına biraz derslerine çalış. Of tamam tamam. İkinci dönem düzeltiriz. Ay bu ne böyle, bir sürü sıfır var. Şimdi gelelim hediyeye, müdür bey siz söyleyebilirsiniz. Evet çocuklar, burada birisi tam 100 puanı takdir aldı. Bakalım bu kim? Acaba içinizdeki hangisi?
Sevalcığım gel bakalım. <gasps> İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Ay benim çok güzel bir madalyonum oldu. Evet kızım, aferin sana, okul birincisi olmuşsun. <gasps> Ay annem çok sevinecek. Ben de çok mutlu oldum. Ay kanka bakalım annen sana ne hediye alacak? Ay bilmiyorum kanka, eve gidince öğreneceğim. Ben bir an önce eve gideyim. Görüşürüz öğretmenim. İyi tatiller. Arkadaşlar gördünüz mü, okul birincisi olmuş Seval. Çok fazla ders çalıştığı için oldu. Aferin benim çocuklarıma. Güzel güzel oturun böyle. Ablanız birazdan gelir. Anneciğim artık şu ağacı buradan kaldıralım ya. Ya kızım ne zarar var sana, güzel güzel dursun. Hadi sen de git de annemin yanına, ben şu sürpriz yapayım. Annemi çağır buraya, çağır çabuk. Anne, anneciğim hemen buraya gelir misin? Ay kızım ne oldu? Ay ne oldu ya? Siz bana şaka mı yaptınız? Evet anne, sana şaka yaptık. Oğlum ortalığı kirletmeyin daha fazla. Of, 3 tane çocuk çok zor. Hayatım yiyecek bir şeyler hazırladın mı? Yok canım, hazırlamadım. Birazdan sipariş vereceğim. Tamam canım. Anne anne okul birincisi oldum. Babacığım okul birincisi oldum. Aferin benim kızıma. Aferin canım. Anne hediyem nerede, hediyem nerede? Hemen ver hediyemi. Tamam kızım, sana hediyeni vereceğim. Gel bakalım. Ay çok merak ettim neymiş. Hediyen burada. Anne bu ne kadar güzel bir kıyafet. Evet kızım çok güzel, giy bakalım. Benim kızıma ne kadar da yakıştı. Anneciğim bu ne böyle? Kızım Avatar World'e buz pateni geliyormuş. Buz pateni gelince bu kıyafetinle kayacaksın. Anneciğim çok güzel. Umarım bir an önce gelir. Evet kızım, buz pateni gelince daha da güzel olacak. Anneciğim nereye gelecekmiş? Kızım Yıldız Tozu şehrine harika bir cadde açılıyor. O caddeye çok güzel bir buz pateni okulu açılıyor. Anneciğim çok merak ettim. Umarım bir an önce gelir. Evet evet. Hadi bakalım çocuklar. Hayatım hiç dışarıdan yemek sipariş vermeyelim. Biz dışarıya yemeğe gidelim. Bugün karne günü, çocuklar biraz eğlensin. Tamam canım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar gerçekten Avatar World'de buz pateni okulu açılabilirmiş. Ben böyle bir şey duydum. Umarım doğrudur. Umarım gerçek olur. Çünkü çok güzel, şahane bir cadde oluşuyor.
Avatar World'de Yıldız Tozu şehrine çok güzel bir cadde oluşuyor. O cadde olduktan sonra oraya da yeni mağazalar, yeni okullar, yeni böyle kurslar açılacak. Buz pateni okulu da bunlardan bir tanesi olabilir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. <gasps> Arkadaşlar bu arada size ne söyleyeceğim? Size bir sürprizim var demiştim ya. Arkadaşlar ben ya da yarın ki videoda görürsünüz arkadaşlar. Evet, nerede kalmıştık? Sizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşçakalın.